Milord.
Evet.
Kralım, size bağlılık yemin etmek istiyorum.
Zaten ettin.
Doğru.
Tekrar et. Tekrar et.
Milord.
Evet.
Siz ve sizin kralı <coughs> kralınıza bağlılık yemin edeceğime ve her zaman bağlı olacağıma yemin ederim.
Evet. Ve ben de Lord Ingolf olarak köprünün koruyucuları seni Bay Phip, Lord'un eli olarak ilan ediyorum. Aferin, yüksel bakalım çocuk.
Yaşasın.
Sadık biri olduğunu biliyorum. Lord'un eli, kapıyı aç lütfen.
Hoş geldiniz. Buyurun, önden buyurun.
Buyurun içeri gelin. Buyurun. Üç yol köprüsüne hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, geçecektik de.
Galant'e gidecektik de.
Hangi haneye aitsiniz? Hangi haneye hizmet ediyorsunuz?
Ben Daymo'ların aitim de Galant'te dükkanım var, kılıç ustasıyım. Oraya gitmem lazım. Millet kılıç istiyor. O yüzden geçmem lazım.
Anladım. Güney geçidini kullanabilirsiniz. Kişi başı bugün köprüleri yeni restore ettiğimiz için bütün ücretler sadece kişi başı bin dinardır. E, bin dinarı açıp e, verip güney kapısından geçebilirsiniz.
Ben Fortes'liyim.
Şimdi ben, ben kime vereceğim?
Benden vergi alıyorsunuz mu?
Dave Fortes'le herhangi bir anlaşmamız yoktur. O yüzden herkes ücrete tabidir.
Tamam, ben de vereyim o zaman. Surface ne yapsak, versek mi? En soylu kişi sensin.
Ee, ödemek zorundayız. Ödemek zorundayız.
Ödeyelim o zaman.
Sizin gibi zırhlı silahlı adamların e, bin dinara laf edeceğini sanmıyorum.
Ben verdim.
Tamamdır. Bay Philip alsın Lord'un eli.
Ee, ben iki askerim ve kendim için paramı attım. üç bin dinar.
Tamamdır.
Tamamdır.
Güney geçidini açın. İyi yolculuklar.
Sizin,
Buyurun.
sizin baronunuz size gelecek.
Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler. Merhabalar. Ha, bu yüzü bir yerden tanıyorum sanırım. Üstünüzü değiştirmişsiniz Lady Serapine. Kuzey mi geçecektiniz acaba? Ee, beni takip edin lütfen. Lord Ingolf ben tanıyorsunuz zaten beni. Evet evet. Siz daha önceden geçtiğiniz için sizden beş yüz dinar almak durumundayım. Üzerinizde vardır umarım. Ee, şey, sana muhafızı Norman açarsa kapıyı. İyi yolculuklar Lady Serapine. Tekrar bekleriz.
Böyle köprüye kadar eşlik edeyim ben size.
Bu köprülerin sahibiyiz. Bizimle anlaşmayan insanların kelleleri gider, bacakları kopar denize atarız. Taşaklarını ağzına verir denize atarız. Köprünün sahibi biziz. Lan salak.
Gerek yok mu?
Niye bağırıyorsun? Evet yabancı, kendini tanıt bakayım. Sakallı adam.
Ben Albe tüccar esnafım yani.
Nereye gitmek istiyorsun bakalım sakallı adam?
Bir arkadaşımı bekliyordum. Ba- bana doğru geliyordu.
Sir Green, konuşmaya başlamadan önce beyefendiden bin dinar talep ediyorum köprümü kullandığın için.
Hmm. Evet, ben de köprüyü buluşma yeri olarak ayarlamıştım en son görüştüm.
Köprü buluşma yeri olarak ayarladın. Benden izinsiz mi? Sen ne kadar küstah bir şeymişsin böyle.
Yani
Sonra muhafızı kapıyı kapat. Evet evet.
yani vergi alanı da bilmiyorum.
Benim büyük babam da bu diyara yeni gelmişti. Atından in. Arkadaki mahzene geç. Küstah velet seni. Geç dedim sana. Aç kapıyı oğlum. İçeri gir. Kapat. on dakika sana nazaret cezası veriyorum. Buluşma yeri olarak ayarlamıştın ya işte şimdi buluştun kendinle. on dakika sonra bunu salın.
Çok özür dilerim lordum, beni bağışlayın.
Emredersiniz milord.
Kokuyor mu içerisi ha? Kokmuyor mu? Daha taze işemiştim geçen gün.
Bakayım bakayım.
Kokmuş olması lazım. Neyse güzel. Bu arkadaşı dokuz dakika sonra çıkarırsınız. Atını verip gönderin.
Şşş. Kalkın bayım kalkın.
Hmm, burası gerçekten çok güçlü bir kokuya sahip.
Buradan erken çıkmak için rol mü yapıyorsun yoksa?
Hayır hayır. Bu sadece kokudan bayıldığımlar oluyor.
Bir daha burada nasıl davranacağını öğrenmişsindir umarım.
Diyara yeni geldim, affedin beni.
Hata yaptı ama salalım gitsin.
Tamam o zaman bırakın atsız gitsin şehre mi artık nereye gidiyorsa. Yürüyerek gitsin.
Özgürsün.
Biraz ayak kaslarını çalıştır bakalım.
Ya da bir saniye fikrimi değiştirdim. Atını alıp gitsin.
Atını al ve git.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yiyin diye. Yemek yiyorum.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yemek yiyorum Mila.
Tamam çabuk ye.
Yeme hepsini, bize kalmıyor. Hayır.
Küçücük boyun var, türlü türlü huyun var ya.